Volt Pil Batarya'dan merhabalar. Müşterilerimizin web sitemizden sipariş vermiş olduğu 36 volt 10 amper elektrikli bisiklet bataryaları hazır. Aynı zamanda güçlendirilmiş bataryalarımız da hazır. Güçlendirilmiş batarya nedir? Farkı nedir normal elektrikli bisiklet bataryalarından? Gördüğünüz üzere orijinalinde elektrikli bisikletlerin 36 volt 10 amper olarak gelen bataryalar aslında kutunun boyutunun bu olmasına rağmen yarısı kadar bir batarya konuluyor kutunun içerisine. Fakat halbuki daha neredeyse yarısına kadar boş bir alan var ve bu alan kullanılmıyor orijinalinde bisikletlerde gönderilen bataryalarda. Fakat gördüğünüz gibi Voltpil'in hem biraz daha kapasiteli pillerden üretmiş olduğu hem de 40 adet içerisinde pil olan bataryadan 70 adete yükselttiği güçlendirilmiş bataryaları ile isterseniz 40 pilden 50 pile, 60 pile ve bunun gibi 70 pile yükselterek aslında 36 volt 10 amperden 36 volt 24.5 ampere kadar yükseltilebiliyor güçlendirilmiş batarya seçeneklerimizle. Peki bunun farkı ne olmuş oluyor? Normalde örnek vermek gerekirse yaklaşık olarak 36 volt 10 amper bir elektrikli bisiklet bataryasıyla 40 km giden bir bisiklet güçlendirilmiş batarya seçeneklerimizle 36 volt 24.5 amper bataryamızda 100 kilometre yakın bir menzil yani sürüş mesafesi sağlıyor bisikletinize. Bu şekilde elektrikli bisikletlerin her modelinin bataryası web sitemizde mevcut. Girip web sitemizden seçeneklere bakıp kapasitesini seçip ona göre sipariş verebilirsiniz.